Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne mi yapıyoruz? Güvercin besliyoruz. Part 7 mi? 6 mı öyle bir şey? Unuttum. Arkadaşlar bu kümes ne biliyor? Hemen söyleyeceğim. Orada bir kümes daha var. Bu arkadaşlarım arkadaşlar. Bu da bizim artık. Yeni kümes yaptık. Yeni kuşlar geldi. O diğer kümese ne oldu arkadaşlar? Hemen söyleyeyim. O diğer kümesi arkadaşlar olduğu yerde duracak. Orayı da paylaşacağım. Videonun sonunda göstereceğim. Yani artık amatörlükten çıkıyoruz beyler. Amatörlükten çıkıp şöyle bakın bakın. Bir tanesi şekeri, bir tanesi de sabuni. Ben şunu hemen bir çıkartayım, geliyorum. Evet arkadaşlar çıkarttım. Kuşları gösterelim yakından. Bunlar eş arkadaşlar. İkisi de oyunlu herhalde. Ön tepe şekeri arkadaşlar. Hadi şöyle bir. Endamını görelim. Endamını görelim bir. Şu kuş ne kadar güzel ya. Bu da oyunlu arkadaşlar. Bildiğimiz oyunlu. Uçar. Oynar. Şunun bir ayaklarına bakacağım. Arkadaşlar bu şu kadarcık yerden takla atıyor. Daha yeni kuşlar dün geldi. Dün kümes yaptık. Bak bir günde yapabileceğimiz, bak yaptığımız şeylere bak aga. Şşt. Şşt. Yerlerini bayağı pis tutmuşlar. Arkadaşlar sizce ne diyorsunuz? <clears throat> Kalkacaklar şimdi. Gitmesinler oraya. Kalkıyorlar, orada yabaniler var. Yabanileri karışmalarını asla istemiyorum. Çünkü bunlar terminator kuşlar. Yemin ederim şu bir günde. Ha şu kadarcık yerde, şu kadarcık, şu sopa kadar yerde arkadaşlar takla attı ya. Şu. Ama bu da çok güzel arkadaşlar. Ayağında bir şey var senin. Gel gel gel. Şu an arkadaşlar bugün pazar. Şşt, şşt, şşt. Tamam oğlum. Tamam aslanım. Bu dişiydi diye biliyorum. Bu erkekti, bu dişiydi herhalde. Kümese girin ben bir bunun yanında bir şey var. Hemen şu ayağındaki şey. Bakalım. Arkadaşlar artık burada video gelecek. Ben çok mutluyum. <clears throat> Çünkü arkadaşlar amatörlükten çıkıyoruz. Oturalım ya, onlar kendilerine gezsinler. Çıkartalım bir. Hadi oğlum. Gel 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 gel. Daha hedef ayarlamadık. Hedefi ayarlayacağız. Birkaç gün ayarlarız diye düşünüyorum.
Arkadaşlar ikisi de oyunlu ama şimdi yani bunun kanadı bantlı değilken attık bunu binaya arkadaşlar. Takla atmadı ama Gel oğlum gel. Oha video bayağı uzunmuş. Kedi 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 kedi. Kış. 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 Rahatını bulacak. Kuşlar gitti lan. Heh. Ben tetikte olayım da. Şu asaletlere bak ya. Artık video bu kadarlık olsun. 7 dakika oldu yani. Yeni kuş, yeni yer, yeni kümes. Dün geldiler. Ben dün video atamadım. Yapacak bir şey yok. Abone like atmayı unutmayın. Zil tuşuna basmayı unutmayın. Bye bye.